Şu oyunculardan bir tanesini tuzağıma düşürsem çok iyi olur. Keyifler zaten düşerler diye düşünüyorum. İşte bu sandım, bu da tuzağım. Şimdi Keyif'in düşmesini bekleyelim. <laughs>
Vay be, sandık, bu da ne böyle? Aa!
Olamaz. <laughs> Frontman, ben, ben, ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım Frontman? Bu nasıl oldu? Nasıl görmedin tuzağı? Enes amca, seni çok özleyeceğim. Umarım yattığın yerde çok mutlu olursun. Frontman'siz umarım güzel olur Squid Game. <laughs>
Aa, ne oldu bana? Neredeyim ben böyle? Ha? Frontman'im ben. Kim gömdü beni? Bebek Sonic, Bebek Sonic. Hatırlıyorum senin simanı. Sen yaptın. Ben senden bunun intikamını almaz mıyım peki? Beni öldün sandın ha? Benim yerime geçeceksin aklınca. Ben buna izin verir miyim Bebek Sonic? Tabii izin vermem. Şimdi o acaba nerededir? Büyük ihtimalle tuvalettedir. Yemek yemiştir. Kesin onu yapmıştır. Tuvalet neredeydi? Burası tuvalet miydi bakayım? Evet, işte burası tuvalet. Tamam, tuvaletteki gizli yerleri de tabii biliyorum. Bir zahmet, frontman'im. Evet, yerime geçtim. Şimdi Bebek Sonic'in buraya gelmesini bekleyeceğim. Sonra buraya oturunca fotoğrafını çekeceğim. Aha geldi.
Of var ya, çok fazla tuvaletim geldi, artık tutamıyorum. Acilen şuraya oturmam lazım.
Aha, şimdi onun tuvalete oturunca fotoğrafını çekeceğim.
Oh var ya, ne kadar iyi. Oh, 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 oy.
Ay, ne kadar iğrenç, osuruyor. <laughs> Şimdi şurada fotoğrafını çekiyorum. Hop, bir tane şöyle, bir tane de şöyle. Şimdi bunu bütün ama bütün Squid Game oyuncularının kaldığı lobide fotoğraf olarak asacağım. Hem de bir sürü fotoğraf olarak. Sen şimdi görürsün, intikam böyle alınır işte. Evet bakalım, işte bu. Hiçbir oyuncu yok. Oyun hala bitmemiş. Ben o sırada şu resimleri şuralara şöyle bir sürü yerleştireceğim. Gören oyuncular var ya, Bebek Sonic'le dalga geçecek bu ne falan diye. Sen göreceksin var ya Bebek Sonic. Senden bunun intikamını çok fena alacağım. Beni tuzağa düşürürsün he. Beni tuzağa düşürürsün. Benim yerimi kapmaya çalışırsın. Buralara koy. Şuraya koy. Bir sürü yerleştireceğim. Her yerde olsun Bebek Sonic fotoğrafı. Görenler var ya böyle gülsün. Altlarına yapsın rahat. Bebek Sonic gibi olmasın da yine. Şunları koyalım. Şöyle şuraya da koyalım. Oh, bir sürü her yere koydum. Bebek Sonic şimdi var ya bunu görünce acayip çıldıracak, delirecek. Şuraya da koy. Şuraya da koy. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Tamam. Şimdi sadece gidip beklemem gerek.
Ne oluyor burada? Neden herkes gülüyor? Kesin şu gülmeyi. Neye gülüyorsunuz? Ne bu kadar komik olan? Nedir bu?
<laughs> Bebek Sonic baksana, senin tuvalette fotoğrafın var. <laughs>
Komik mi? Seni şimdi burada öldüreyim. Duydun mu beni?
Ama çok komik. <laughs>
Sen var ya, bunu kim yaptı? Bunu hanginiz yaptı? Çabuk söyleyin.
Aa, Bebek Sonic tuvalette kakanı mı yapıyordun?
Evet, kakamı yapıyordum. Kim yaptı bunu? Sen mi yaptın Emiyoz?
Hayır ben yapmadım ama çok komik. Bunu yapanı bulacağım. Ona çok fena bedelini ödeteceğim. Duydunuz mu beni? Sen mi yaptın Tom? Ben yapmadım ki. <laughs> Çok komik bebek Sonic. Bu kadar komik değil, tamam mı? Gülmeyi kesin. Bunu yapanı yakalarsam var ya bedelini fena ödeteceğim.
Görünüşe göre Bebek Sonic acayip sinirli. Şimdi sıra ikinci oyunda. Bakalım oyunculara neler yapıyor.
Hadi yap şunu, benim umurumda değil dedim sana, duydun mu? Hızlı ol, yap dedim.
Tamam yapıyorum. Umarım doğru. Aa, özür dilerim.
<laughs> Eyvah, silahı düşürdüm yanlışlıkla. Heh, silahım gitti.
Ha?
Eyvah, ka- kaçma zamanı geldi galiba.
Silahım nereye gitti ya? Silahım nerede? Siz mi aldınız oyuncular? Verin dedim şu silahı, verin. O köylüyü öldürmem gerek. Olamaz, kaçıyor.
<laughs> İşte bu. Bu trollüm de başarılı bir şekilde geçti. Bebek Sonic yine işini yapamadı. Şimdi sıra diğer trollde. Onu var ya bu ekipten attıracağım. Sıra üçüncü şakamda. Bebek Sonic'in gizli odası var burada. Oyuncular buradayken bütün eşyalarını Bebek Sonic'in oyunculara vereceğim. İşte burası onun gizli odası ve kapısı da gizli. Sadece Squid Game askerleri ve ben açabiliyorum. Bakalım neleri var. Bak sen. Çok güzel eşyaları var. Yemeklerini asla kimseyle paylaşmaz. Ama ben bunların hepsini oyunculara vereceğim. Silahlar hariç bütün her şeyi oyunculara vereceğim. Meyve tabağını bile onlara vereceğim. Evet, şimdi kapatabilirim. Oyuncular buyurun buyurun buyurun. Bebek Sonic'in beleş eşyaları sizin olsun.
Vay be, gerçekten bebek suyun eşyaları mı bu? Teşekkürler.
Rica ederim, al bakalım Emiros. Bunlar da senin olsun. Başka kimler var kimler? Evet köylü, al bakalım, bunlar da senin. Kedi çocuk al bakalım. Örümcek bebek, bunlar da senin olsun.
Evet, teşekkür ederim, sağ ol Frontman.
Rica ederim, sakın söylemeyin ama, tamam mı? Bunların hepsi sizin.
Vay be, yaşasın.
<laughs> Bebek Sonic bunu görünce de acayip sinirlenecek. Çünkü eşyaların hepsini insanlara verdim. Eşyaların olmadığını görünce büyük ihtimalle delirecek. Ama halen kimin yaptığı hakkında en ufak fikri yok ya.
Burada yine neler dönüyor böyle? Bunlar benim eşyalarım mı? Olamaz. Nasıl olabilir ya? Bunlar benim eşyalarım. Ey oyuncular içeriye giremez ki. Benim kapım çok güvenlikli. Sadece askerler ve frontman giyebilir. Yemeğimi bile almışlar ya. Yemeğimi bile mi? Gerçekten mi Tom? Ben almadım ki. Çok güzel ama. Bunu yapan kim? Bunu yapan kim? Silahlayım duyuyor. Of ya. Başka neyim duyuyor şu an? Sandığımda hiçbir şey yok. Bütün eşyalarım dağıtılmış ya. Bunu kim yaptı? Bunun bedelini ödeteceğim. Ama kimin yaptığını bir türlü bulamadım. Kim yapıyor bunu? Hemen söyleyin bana. Bilmiyorum. Söyleyemeyiz maalesef. Söyleyin dedim, söyleyin.
Eşyalarını aldım, eşyalarını.
Hemen geri verin bu eşyaları, tamam mı? Tamam kardeşim, hadi ya, bize ne Allah Allah. <laughs> Eşyaları aldık vallahi. <laughs> Ya verin dedim eşyalarımı bana. Diğer oyun Sıcak hadi. Hızlı olun, gitti bütün eşyalarım ya. Bari şunları alayım. <laughs> Bunu var ya, yapanı buluşacağım. Çok fena bedelini ödeteceğim. Emin Hoş abla yazıklar olsun. Sana da inanamıyorum. Ben gidiyorum diye oyunu, tamam mı? Şimdi kapıyı da kapatayım. Sakın ama sakın silahları çağırmayın. Of ya. Of ya.
Yeni bir oyun başlıyor. Evet, karşıda Bebek Sonic. Tabii benim öldüğümü bildiği için ben de buraya farklı frontman olarak geleceğim. Hemen üstümü kapattım, yani şapkamı giydim. Orada oyunculara bak, yine azar çekiyor.
Sen kırmızı şapkalı, örümcek bebek, kedi çocuğu. Siz önden yapacaksınız. Duydunuz mu beni?
Oyunculara zulüm ediyor. Ben şimdi ona zulümü gösteririm. Hemen şimdi yanına doğru gidiyorum. Ve söylediğim her şeyi teker teker yapmak zorunda. Çünkü ben frontman'im.
Vay canına, yeni Frontman geliyor. Merhaba Frontman Bey. Sonunda gelmene çok sevindim.
Evet, ben de çok sevindim. Hemen o elindeki silahı bana ver.
Ne? Ne ne? Neden?
Ver dedim sana. Aferin, böyle ol. Şimdi silahın olmadığına göre burayı sen yapacaksın.
Ne? Bu, bu, burayı ben mi yapacağım? Oyuncu değilim ki ben.
Artık oyuncusun. Duydun beni. Hadi yapmaya başla.
<laughs>
Hadi bakalım yap. Aferin.
Olamaz ya. Enes amca ne edersin ya? Bu Frontman bana burayı yaptırıyor. Allah'ım bismillah, inşallah düşmem.
Vay canına. Yaptı. Oha, tek attı. Aferin sana, aferin. Çok akıllısın. Squid Game askeri.
Teşekkür ederim Frontman. Silahımı geri alabilir miyim?
Hayır, maalesef halen geri alamazsın. Oyuncular, siz de yapmaya başlayın.
Tamam tamam ben Frontman, ben yaparım ilk olarak. Ha ha ha. Hadi bakalım ha ha. Hadi bakayım, işte bunu da yaptık, bunu da yaptık. Tamamdır, gel.
Aa, üzüldüm, geçmiş olsun.
O benim en yakın arkadaşımdı. Of ya.
Hadi sıradaki oyuna geçiyoruz. Herkes gelsin. Hadi yapabilen yapsın, yapamayan da Bebek Sonic gibi yapmaya çalışsın ya da aşağı düşsün.
Frontman bana lütfen öyle bakma.
Bakacağım. Seninle daha çok oynayacağım ben, merak etme.
Ne, nasıl yani? Ben ne yaptım ki sana?
Bir şey yapmadın, sorun yok. Sakin ol, uslu ol. Ben sana diğer oyunda göstereceğim. Sıra son şakamızda. Bebek Sonic şimdi orada oyuncularla konuşuyor. Ben tabii ki de Bebek Sonic'i trollemek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çünkü intikamımı halen almış değilim.
Beni dinleyin oyuncular. Bakın şimdi burası çok zor bir yer.
<laughs> Orada oyuncularla konuşurken tabii ki ben vurulmayacağım frontman olduğum için hemen şöyle gidiyorum. Sonrasında şuraya bir tane kazı açacağım. Yani bir delik açacağım. Kimse görmesin, tam ortadan gideceğim. Heh, tam şurası. Şuraya bir tane delik açacağım. Sonrasında Bebek Sonic buraya düşmesini sağlayacağım. Ve T N T'ler patlayacak. Bebek Sonic vefat edecek. Ve sonunda istediğim her şeye ulaşmış olacağım. Ve bu beni çok mutlu birisi haline getirecek. Şuraya koyalım T N T'leri. Sonrasında şunları kır. Şunları şöyle koy.
Pressure plate'leri koyalım. Şuraya da ben şöyle bir tane blok koyacağım. Evet, şu an çok güzel gözüküyor. Bakalım ne konuşuyor orada.
Beni duydunuz değil mi? Sakın şu an ilerlemeyin, sakın.
Ee, tamam ilerlemiyorum. Ee,
Beni dinleyin dedim size. İlerlemeyin dedim ya, ilerlemeyin. Sakın siz de ilerlemeyin, sakın.
Oha, oyuncu öldü.
Olamaz, oyuncu öldü gerçekten, Fred abi öldü.
Şimdi şuraya elmasları atacağım şöyle bir sürü. Bebek Sonic bunu görünce kesin gelecek çünkü parası eksik.
Evet oyuncular, ben şimdi eğime geçiyorum. Siz sakın ama sakın oyun başlamadan oynamayın yerinizden.
Evet, işte bu. Yavaş yavaş geliyor.
Aha, orada elmas var be. Vay be, elmas mı? Çok iyi.
Geliyor geliyor geliyor. Aha. Aa!
Ne oluyor ya? Bu, bu, bu da ne? Olamaz ya.
<laughs> Tuzağıma kapıldı keriz, öldü. <laughs> İşte bu.
Yaşasın, bir tane güvenlik öldü. Yuppi yuppi.
Evet evet, bir tane güvenlik öldü. Hadi sıra sizde, gelin bakalım buraya. Şimdi bunlara oyunu oynatalım. Eğer yapamayan olursa ben öldüreceğim. Zevk değil mi ya sonuçta? Ben bu oyunun sahibi değil miyim? Başlayın. Hadi oyunu başlat Squid Game kızı. Evet, başladı. Şu an koşuyorlar, geliyor şu an. Aha, öldün sen. Sen gel buraya. Şunu gebertelim.
Hayır lütfen lütfen, hayır hayır.
Aha, hepsi hareket ediyor. Gelin buraya, şimdi hepinizi öldüreceğim. Bittiniz siz. Al bakalım, sen de geber, sen de geber. Gel buraya gel.
Olamaz, hayır.
<laughs> Bak bak nasıl kaçıyor. Sizi öldüremeyeceğim mi sandınız? Hatta seni kürekle döveceğim. Bak Frontman'e vurmaya çalışsın ha.
Hayır, ölmek istemiyorum, daha çok gencim. Lütfen.
Sen de geber, gel bakayım şuraya. Işınlanıyor bir de, kaçmaya çalışıyor. Gel buraya gel.
Hayır Frontman, lütfen yapma ne olur.
Kaçabileceğini sandın mı benden gerçekten? Seni var ya şimdi geberteceğim. <laughs> Oyuncuya bak, benden kaçmaya çalışıyor. Gel bakalım buraya, seni kötü oyuncu seni. <laughs> Gel buraya, benden kaçamayacaksın. Bak ya neler yapıyor. Gel buraya gel. Sen al bakalım şunu. Şunu da al. Gel buraya. Al sana, al sana. Seni var ya, seni kötü oyuncu. <laughs> Kaçmaya da çalışıyor. Hey askerler, şunu vurun çabuk, hızlı olun.
Tabii ki de efendim. Vuruyoruz, vurduk.
Tamam, aferin. <laughs> Çok eğlenceliydi ya. Bütün oyuncuları öldürdüm. Tabii ki yine para bana kaldı. Bebek Sonic'i de buradan def ettiğime göre, onu da öldürdüğüme göre daha hiç ama kimse bana zarar veremez. Çok mutluyum, çok. Arkadaşlar böyle Squid Game videoları istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Enes Hasan Kaçar. Yanına çıkıp videoları videoları tıkla. Çabuk çabuk çabuk. Videoları tıkla, videoları tıkla, videoları tıkla. Çabuk çabuk. Tıklayın. Tıkla tıkla tıkla.